Merhaba arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Yasal uyarıyı öncelikle gösterelim ve hemen başlayalım. İkinci halka arzımıza geçiyoruz. Birincisi lila kağıttı. İkincisi de Koton arkadaşlar. Koton mağazacılık. Hepimizin yakinen tanıdığı, bildiği, alışveriş yaptığı, gördüğü, önünden geçtiği, muhakkak e, denk geldiği büyük firmalardan biri Koton Mağazacılık da halka arz ediliyor, halka açılıyor. Şimdi gelelim halka arz bilgilerine. Dağıtım şekli sabit fiyat, bireysel eşit dağıtım, talep tarihi otuz Nisan üç Mayıs iki bin yirmi dört. Ee, ödeme şekli nakit veya teminat, halka arz fiyatı otuz lira elli kuruş, dağıtılacak miktar yüz otuz altı milyon lot, fiyat istikrarı planlanmaktadır. Arz büyüklüğü dört milyar yüz kırk sekiz milyon. Evet, büyük arzlar gelmeye devam ediyor. Tahta büyüklüğü dört nokta bir milyar. Katılma uygunluğu uygun, işlem kodu, kodu ise Koton. Tahsisat oranları yüzde seksen dört buçuk yurt içi bireysel, yani küçük yatırımcı yüz on beş milyon dört yüz yirmi yedi bin lot. yüzde on beşi yurt içi kurumsala, yani yirmi milyon dört yüz doksan dokuz bin lot. Ve yüzde sıfır nokta beşi altı yüz seksen üç bini de yurt dışı kurumsal olarak görünüyor arkadaşlar. Evet, burayı düzeltelim. yüzde sıfır nokta beş şirket çalışanlarına arkadaşlar. Koton şirketinde bir çalışansanız altı yüz seksen üç bin lot da size ayrılmış. Muhtemelen eşit dağıtım olacaktır bu. Ee, yurt içi bireysele de yüz on beş milyon dört yüz yirmi yedi bin lot, e, dağıtılmış. Tabii bu videomuzu izleyip de Koton'da çalışanlar varsa bunu da şirketten öğrenebilirler. Kendilerine artık ne kadar lot, e, düşecekse buna göre öncelikli olarak alma hakkına sahipler. Kaç lot düşer, ne kadar yatırayım kısmına baktığımız zaman bir milyon kişi başvurursa yüz on beş lot üç bin beş yüz yedi T L, e, bir milyon iki yüze doksan altı lot iki bin dokuz yüz yirmi sekiz, bir buçuk milyona yetmiş altı lot iki bin üç yüz on sekiz, bir milyon sekiz yüz bin altmış üç lot, iki milyon iki yüz bine elli iki lot, iki altı yüze kırk dört, iki milyon sekiz yüze kırk bir, üç buçuk milyona da otuz iki lot. Ortalama iki milyonun altında kişi katılmıyor. O yüzden buna elli lot falan girmek yeterli diye düşünüyorum. bin beş yüz seksen altı, yani iki arza da bin beş yüz T L ayırmanız bence yeter de artar bile. Hangi banka kurumlar var? Bu bankalar her zaman bildiğimiz Garanti, Deniz, Ziraat, şu bu büyük bankalar ve kurumlar yeniden bu halka arza katılacaklar. Şirketi tanıyalım. Neden halka arz? yüzde kırk mağaza açılışları ve yeni yatırımlar. yüzde altmış işletme sermayesini güçlendirmek için halka arz oluyor şirket. Hukuksal sorumluluğu çok büyük, önemli bir sorunu yok. Kredi teminat, ipotek, çeşitli teminat, rehin ve ipotekler var. Yıldız Pazar'da işlem görecek şirket ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında şirket kurulmuş. Şirket tanıyalım. Şirket giyim tekstil ürünlerinin imalat, ithalat ve ihracatını yapıyor. Şirketin avantajları marka bilinirliği, hepimizin bildiği markalardan biri olması, artan nüfus ve artan talep.
Şirketin dezavantajlarına baktığımız zaman aşırı rekabet, e, aşırı rekabet çünkü bu alanda pek çok büyük firma var. Tanıdık firma var, e, ve yeni firmalar da irili ufaklı bu alana girmeye devam ediyorlar. Artan faizler tabii ki bunlar, e, düşen harcamalar, faizler arttıkça insanların alım gücü düştükçe tabii harcamalar düşüyor. E, tabii buradan baktığımız zaman giysi fiyatları da gerçekten çok yüksek. Yani, e, bir gömlek bin lira, ne bileyim bir pantolon bin lira, iki bin lira. Bu da hani, e, böyle, e, ucuz dediğimiz yerler. Böyle olduğu zaman tabii insanların sepetteki şeyi azalıyor. Sepette bulunan giysi o kısmı azalıyor. Tabii temel gıda ürünü değil bu. Yani insanlar belki e, buradan, giysiden, şundan bundan tasarruf edebilirler ama gıdadan pek tasarruf edemezsin. Mecbursun onu almaya. O yüzden enflasyona en dirençli sektörlerden biri gıda sektörüdür. Ha sonra perakendedir. Tabii Türkiye'de perakende sektörü çok canlı ama işte bu kartlara taksit, şu bu böyle düzenlemeler derken, faizlerin yükselmesi, alım gücünün düşmesi falan derken gerçekten giysi sektörü, giyim sektörü de bundan etkileniyor tabii. Artan maliyetler giysi fiyatlarına da yansıyor. E, giysi fiyatları da yukarı çıkıyor. Alım gücü de bunların arkasında kaldığı için bu da satışları ve karlılığı düşürebiliyor. Temettü politikası yok. Bilançoya bakalım. Hemen bilançoya bakalım. E, dönem varlıklara baktığımızda beş nokta sekiz milyar dönem varlık iki bin yirmide yedi nokta dört milyara, iki bin yirmi üçte yedi nokta üç milyara. Büyük, gerçekten güçlü bir dönem varlığa sahip şirket. Kasasında altı yüz yetmiş milyon nakit varken üç yüz elli milyona düşmüş. Ticari alacakları altı yüz altı milyondan bir nokta bir milyara çıkmış. Stokları gerçekten, e, bayağı güçlü bir stoğa sahip. üç nokta sekiz milyardan dört nokta dokuz milyara. Son, e, cari dönemde iki bin yirmi üç, otuz bir Aralık iki bin yirmi üç itibariyle de beş milyar yüz on dört milyon gibi devasa bir stoğu var. Peşin ödenmiş giderleri dört yüz yirmi dokuz milyon, duran varlıklar da yedi milyarmış, beş buçuk milyara düşmüş, sonra da dört nokta dokuz milyara düşmüş, e, duran varlıkları. Bunu duran varlıkların düşmesi sebebi kullanım hakkı varlıkları. Kullanım hakkı varlıkları dört nokta üç milyardan üç nokta bir milyara, sonra da iki nokta yedi milyara düşmüş. Evet, baktığımız zaman varlıkları on iki milyarda sabit kalmış. Aslında varlıkları dönen duran varlık hepsini topladığın zaman on iki milyarda sabit kaldığını görüyoruz. Yani daha çok, e, duran varlıkların azalıp dönen varlıkların arttığını gözlemliyoruz. Burada, e, en çok da stoklar, yani bu varlıkların çoğu stoklara dönmüş. Kaynaklara baktığımız zaman kısa vadeli borçlar altı nokta sekiz milyarmış. iki bin yirmi ikide yedi nokta dokuz milyar olmuş. yirmi üçte altı nokta iki milyara düşürmeyi başarmış. Tabi bunun kısa vadeli borç bir milyarı, üç nokta üç milyarı ticari borç. E, ticari borçları dört nokta ikiden üç nokta üçe düşürmüş.
Diğer şeylere baktığımız zaman uzun vadeli borçları üç nokta dokuz milyardan bir nokta dokuz milyara düşmüş, sonra iki milyara çıkmış. iki milyarda uzun vadeli borcu var. Yani şirketin on iki milyar varlığı, e, hemen hemen sekiz, sekiz nokta iki milyarda borcu var. Öz kaynakları da böylece dört milyar olmuş oluyor. iki bin yirmi birde iki nokta bir milyar öz kaynak, iki bin yirmi ikide üç milyar öz kaynak, iki bin yirmi üçte de dört milyar öz kaynağı var. Şirketin ödenmiş sermayesi ise sekiz yüz milyon. sekiz yüz milyon sermayesi olan şirketin dört milyar öz kaynağı olduğu görülüyor. Yani defter değeri, e, dört, beş, beş T L. Evet, defter değeri beş T L, hisse otuz T L'den satılacak. Gelelim diğer karlılığa ve diğer durumlara. Evet, hasılatı on dört milyardan on altı milyara çıkmış yirmi ikide, yirmi üçte ise on yedi milyara çıkmış. Yani bir milyar arttırabilmiş hasılatını geçen seneye göre. Tabii brüt kar altı nokta iki milyardan sekiz nokta dört milyara çıkmış yirmi ikide, sonra sekiz nokta dokuz milyar olmuş. beş yüz milyon bir artış var brüt karda. Burada pazarlama giderleri tabii çok yüksek. Böyle şirketler için personel giderleri şunlar bunlar çok yüksek. Esas faaliyet karı sekiz yüz milyondan bir nokta dört milyara, sonra da bir buçuk milyara çıkmış. Yani yüz milyon civarı bir artış var. Esas faaliyet karında çok büyük bir artış yok. Yani karlılık biraz, e, zayıf kalmış. Kardaki büyüme biraz zayıf kalmış gibi görünüyor. Tabii dönem karı sekiz yüz milyondan bir nokta yedi milyara fırlamış. Müthiş bir dönem geçirmiş yirmi ikide yirmi bire göre. Bu da yine pandemi sonrasına denk geliyor tam da. E, bunun arkasındansa bir nokta sekiz milyar, yani yüz milyon arttırabilmiş dönem karını. Yani burada demek ki karlar ve kar marjları çok büyük sıçramalar yapmıyor. E, büyük de bir sermaye, küçük bir sermaye de değil. sekiz yüz milyon sermayede bir nokta sekiz milyar. Yani sermayesinin her ne kadar e, iki buçuk katı kadar kar elde etmiş olsa da geçen seneye göre büyük bir karda büyüme görülmüyor açıkçası. Yani şirket büyüyor ama yavaşlamış bir büyümeye denk gelmiş gibi bizim bu halka arz. Bunu görüyorum. Değerleme yöntemlerine baktığımızda tabii mağazacılık zordur. Yani bunu da söyleyelim. Stokları eritmek zordur. E, sürekli modayı, trendleri takip etmek gerekir. E, elinizde mal kalıyor. Bunları satmaya çalışıyorsunuz, satamıyorsunuz. Yeri geliyor. Hani ben de mağazacılık yaptığım için perakendecilik sektörünü biliyorum. Hani tabii küçük işletme, büyük işletme, her ne kadar bunlar devasa işletmeler olsa da burada çok, e, biraz kırılgan bir sektörden bahsediyoruz aslında. Yani enflasyona duyarlı olsa da kırılgan olan, yani burada alım gücün düşmesinden etkilenen, insanların ötelediği, yani mecburi olsa da daha ucuzuna yöneldiği, e, bu alanda çok büyük ve çok, e, kıran kırana geçen, e, ne derler, rekabetin olduğu, rekabetin kızıştığı, e, bir sektör bu. Perakende sektörü, özellikle giyim sektörü. Yani trendleri yakalamak, ürünleri tüketmek, stokları azaltmak, yani, e, modayı yakalamak, her zaman güncel kalmak, büyük reklam harcamaları, büyük personel harcamaları, yani kar marjlarının düşmesi gibi pek çok aslında, e, olumsuz durumda var. E, burada bunu söyleyebiliriz. Fiyat tespit raporuna bakalım.
Yine de tabii ki Türkiye nüfusu artan bir ülke. Yurt dışındaki yatırımlarla beraber şirket bir şeyler yapmaya çalışıyor tabii. Piyasa çarpanları analizi yüzde elli alınmış, otuz bir nokta sekiz milyar öz kaynak değeri var. yüzde elli indirgenmiş nakit analizi otuz yedi nokta dört milyar burası alınmış. Toplam otuz dört nokta altı milyar öz sermaye değeri bulunmuş. Bunu sekiz yüz milyona böldüğünde kırk üç lira elli sekiz kuruş bulmuşlar. Yani yüzde otuz iskontolu satıldığını söylüyorlar bize. otuz dört milyar, otuz bir milyar, otuz, otuz dört milyar, otuz yedi milyar da ina hepsini topladığında otuz dört nokta altı milyar öz sermaye değeri var. Biraz da bazı detaylardan bahsedelim. Bakın mağazaları iki yüz altmış dokuz mağazası varmış iki bin yirmi birde. yirmi ikide iki yüz kırk sekize düşmüş, yirmi üçte iki yüz kırk bire düşmüş. Demek ki bazı mağazaları kapanıyor. Mağazalar neden kapanır? Büyümenin sonuna geldiysen kapanır. Ya ben öyle yorumlarım. İş yapamıyorsan kapanır. Satış yapamıyorsan kapanır. Kendini kurtarmıyorsa kapanır. Ee, dönem başı yüz seksen altı mağaza varmış yirmi ikide yüz seksen iki. E, yurt dışındaki mağaza sayısı Türkiye'ye göre daha iyi. Yani yurt dışında daha iyi bir büyüme yakalamış gibi. yüz doksan ikiye çıkmış. yirmi dört tane, yirmi üç tane yeni mağaza açmış. yirmi ikide yirmi dört tane, yirmi birde on üç tane açmıştı. on dokuz tane de mağaza kapanmış. Dönem sonu yüz doksan altı tane mağaza var. yirmi birde yüz seksen ikiymiş. E, yirmi ikide yüz doksan iki, yirmi üçte yüz doksan altı mağaza. Yani çok büyük bir mağaza. Aslında yurt dışındaki büyüme de sanki, e, biraz yavaşlamış gibi görünüyor. Operasyonel baktığım zaman gelir on dört, on altı, on yedi milyar olmuş. Brüt kar marjı yüzde elli iki, FAVÖK marjı yüzde yirmi altı. Bakın yirmi birde yüzde yirmi ikiymiş, yirmi ikide yüzde yirmi beş nokta altıymış, yirmi üçte yirmi altı nokta altmış imiş. Net borç FAVÖK oranı sıfır yedi. E, genelde kategorilere baktığımızda kadın üst giyim, alt giyim, elbise, denim, plaj giyim, aksesuar, iç triko, dış giyim, alt giyim, üst giyim gibi bazı sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Sezon sezon zaten bunlar. Böyle ürünleri var. Erkek yine üst giyim, alt giyim, denim, spor giyim, plaj, aksesuar, üst, alt, dış, triko, denim, aksesuar bu şekilde gidiyor. Yine sonbahar, yaz, ilkbahar, kış gibi. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gibi devam ediyor. Pazar payına baktığımızda şirket, e, her kategoride önde gelen pazar payına sahip olduğu ve bütün kategorilerde istikrarlı bir şekilde ilk üçte yer aldığını söylüyor. Yerli marka üç ve yerli marka altı gibi belli alt kategori oyuncular hariç demiş. Koton'un pazar payını sağlamlaştırdığını söylemiş. yirmi iki yılında Türkiye'de hazır giyim pazarında yüzde üç nokta üçlük bir paya sahip şirket. Yine aynı kaynağı yirmi iki yılında Türkiye kadın kategorisinde ikinci, erkek kategorisinde üçüncü, çocuk kategorisinde üçüncü sıradaki oyuncuya konumlanmış. Perakende satışlara göre kadın kategorisinde yüzde beş, erkek kategorisinde yüzde iki nokta dokuz, çocuk kategorisinde yüzde iki bir oranında var. Tabii pandemi sonrası pazar payında artış trendi sergilediğini söylüyor. Bu da çocuk kategorisi. Evet arkadaşlar, bu halka arzı da böylece bitiriyoruz. Bu halka arza da tabii ki katılacağım. Yine büyük devasa bir sermaye, yine büyük devasa, e, bir tahta, e, ve, e, piyasa değerine sahip bir şirket.
Küçük sermaye, büyük karlılıklara sahip şirketler gelmiyor şu aralar. E, Koton her ne kadar bilinen bir marka olsa da büyük karlar, büyük satışlar, cirolar elde etse de sermayesinin büyüklüğü dolayısıyla, tahtasının büyüklüğü dolayısıyla sınırlı e, tavan serisi olacaktır. Diğer lila kağıt gibi artık nereye kadar gittiyse uzun vadeli e, düşüneceğim kağıtlardan biri olur mu? Yani bu şekilde pek sanmıyorum. Tabii çok büyük sıçramalar yapar, bir şeyler değişirse bilemeyiz. Onu o zaman değerlendiririz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.